Hepinize merhaba arkadaşlar. İlk videomla kanalıma hoş geldiniz. Bugün Roblox oynayacağız birlikte. Corridor of Hell oynayacağız. Bu bir obby parkur oyunu. Gerçekten güzel bir oyun. Tavsiye ederim herkese. Yani genel anlamda mavi, sarı, kırmızı, yeşil yani ve benzeri renkleri tamamlayarak en sonuncu rengi de geçerek oyunun son bir yeri var. Orayı bitirmeye çalışacağız. Hadi birlikte oynayalım. Gerçekten bu oyunu oynarken zevk alıyorum. İşte mavi orta derecede, orta kolaylıkta bir oyun. Parkur, aa, öldük. Yapacağımız bir şey yok. Yani gerçekten tavsiye ederim. Güzel oyun, güzel bir parkur. Bazen bug'ları oluyor. Mesela zıplama tuşu bazen sıfır dereceye falan ulaşıyor. Yani çalışmıyor. Hiç sıfır çalışmıyor. Basıyorsun basıyorsun çalışmıyor. Ama ondan ziyade mesela son yere gelmişsin artık griye turuncuya falan gelmişsin. Bir anda oyun seni öldürebiliyor. O tür bug'lardan ziyade çok güzel bir oyun. Herkese tavsiye ediyorum. Bu videoya beş like atarsanız yeni bir Corridor of Hell videosu gelecektir. Yani bunun Türkçe karşılığı da Cehennem Koridoru. Yeni bir Cehennem Koridoru videosu gelecektir beş like'a. on like'a da yeni arkadaşlar, arkadaşlarımla, kuzenlerimle bir video çekeceğim. İşte gördüğünüz gibi bir bug oldu. Ne demiştik en son? on like'a da kuzenlerimle, arkadaşlarımla bir video gelecek. Gerçekten eğleniriz o videolarda. Desteklerinizi sakın bırakmayın. Devam edin. Evet, devam ediyoruz şu an. Ee, bu her parkurun kalma süresi on dakika. Bu renklerin sağında hemen üst tarafta görünüyor. Mesela şu an iki buçuk dakika bir dakikalık bir süre kalmış. Maksimum on dakika oluyor. Girdiğiniz server'a göre de değişiklik bir gösterebilir. Herkese tavsiye ederim. Bak güzel bir oyun dostum. Güzel bir oyun. İndir yoksa yükle. Biri bitirdi arkadaşlar, gördüğünüz gibi çarpı iki oldu. Her bitir, her kişi bitirince çarpı iki oluyor, şu zamanın altında görünüyor. Ben ben de öyle beş yüz altmış param var. Pro'yum. Ah bak girdi. Nasıl oluyor onlar diyeceksiniz. Onlar şöyle oluyor arkadaşlar. Böyle size şöyle özet geçeyim. Bir defa oyunu bitirirseniz başlangıç, beş defa da çırak, artı yirmi beş defa bitirirseniz pro, ellide de usta oluyorsunuz. Fakat onun haricinde her kazanmaya para alıyorsunuz. Paralarla da istediğiniz noob, havalı, ne bileyim gösterişli tarzı ünvanlar da kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu de, bu sebeple güzel bir oyun.
Oyun gerçekten çok güzel. Sadece on beş saniye kaldı yeni parkurun bitmesine. Allah'ın izniyle o parkurdan da sağ çıkacağız. bir, üç, iki, bir ve parkur yenilendi arkadaşlar. Mavi gayet basit fakat şu bak gördüğünüz gibi şu mavi yere, orada küçük mavi yere değdiğim için öldüm. Aa, zıplamadı ya. Keşke bak olmasaydı. Neyse, umudumuzu yitirmiyoruz. Şu an kilit açık. Neden açık? Şu an zıplıyor. Kilidi kapa Hah, kapattım. Devam ediyoruz. Şöyle zıplayalım ve mavi hızlı bir şekilde bitirelim. Mavi bitti. Sarı. Aa, sarı birazcık sıkıntılı. Neden böyle dedim arkadaşlar? Çünkü sarıda burada bir şey yok. Ama işte burada görmeden geçiyorsunuz ve öldük gördüğünüz gibi. Lazerlerin biri bize değdi. Bu sebeple tehlikeli bir yer sarı. Yani maviden sebeple bir sıkıntımız yok. Fakat sarı tehlikeli. Sarıyı geçersek oyunu bitirebilir miyiz? Bilmem. Aa, zıplamadı ya. Niye zıplamadı? Neyse, moralimizi bozmuyoruz. Bu oyunda moral çok önemli. Ne kadar moralin bozulursa o kadar fazla da ölürsün. Bu sebeple çok önemli. Hemen geçelim burayı. Geçtik ilk kısmı. İkincisini de geçtik. Hadi burayı da geçelim. Hızlı hızlı koştuk ve geçtik. Geçtik. Kırmızıdayız. Kırmızı az öncenin sarısı. Şimdi dikkatli bir şekilde geçelim. Oraları hiç sevmiyorum ya. Dikkatli, dikkatli, dikkatli. Korkuyorum. Geçtik. Yeşildeyiz arkadaşlar. Yeşilde şöyle. Ah, zıplamadı ya. Ne güzel yeşile gelmiştik. Olur öyle arada kazalar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tam ortada kaç seviye olduğunuz görünüyor. Ee, oraya da dikkat edin. Ben şu an otuz üç seviyeyim. Orada ne kadar kazanırsanız, ne kadar oynarsanız bunlar görünüyor. Aa, orada zıplamayacaktık ya. Bak hatayı görüyor musunuz mu? İşte yapacağımız hiçbir şey yok. Devam edeceğiz arkadaşlar. Böyle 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 alışın ve devam edeceğiz. Alışarak devam edeceğiz. Bu oyunu bitirmeye çalışacağız. Bu benim dediğim gibi ilk videom. Diğer videolarda daha düzenli, daha değerli, daha toplu bir şekilde videolar çekeceğim. Sadece dediğim gibi önemli olan şeyler, yani önemli bir oyun Roblox. İçinde birden fazla çok oyunu barındırıyor. Ee, mesela ben Roblox'tan ziyade başka oyunlar da atmayı düşünüyorum. Örnek vereyim. Brawl Stars, Minecraft, e, P U B G olursa, Free Fire. Bu tarz oyunları da atmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ee, tabii destekler, gelen desteklere bağlı. beş like gelirse yeni bir Corridor of Hell videosuyla karşınızda olacağım. Herhangi bir like gelirse bir video çekeceğim yani. Bir like, iki like'ınızı, yani bir like'ınızı esirgemeyin arkadaşlar. Abone olursanız da sevinirim. Yorum yapmayı da unutmayın.
Çok yani çok değil. Bunların yapmanız en fazla beş saniyenizi alır arkadaşlar. Bu arada konuşurken de sürekli mavide ölüyorum. Ne oldu bana ya? <laughs> Mavi çok kolay çok kolay dedik, geçemiyoruz. Hadi geçelim. Kolay dediğimiz gibi geçtik. Sarı. Allah'ım sarı. Uf. Uf. Geçtim. Hadi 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 hadi. Geçtim. Sarıyı da geçtik. Kırmızıdayız arkadaşlar. Hızlıca bir kırmızıyı da yapalım. Aa bak girdi, şansa bak. O anda mı bak girer ya? Of of ya. Şu an üzüldüm. İşte moralimizi bozmamız gerekiyor da. Öyle bir yerde bug giriyor ki aha işte gördüğünüz gibi kazananlar kısmı. Benim burada otuz defa kazanmışım. Yani yirmi defa daha kazanırsam elli kazanmaya ulaşacağım. elli kazanmada da usta unvanı veriliyor. Usta önemli bir unvan. Güzel bir şey. Arkadaşlar iki tane video atmıştım. Birisi tanıtım amaçlı neler yapacağım hakkında. Onlara da gidip like atıp abone ol, like atıp yorum yap bırakırsanız sevinirim. Burası birazcık tehlikeli. Up hadi yeşilde kalmış, takılmıştık en son ya, hayır ya. Ten rengine gelirken öyle saçma bir yerde öldüm ki. Of ya. Of of. Yapacağım hiçbir şey yok ama. İşte zıplamadı. Zıpla zıpla zıplamayan fener. Zıpla zıpla zıplamayan fener. Hadi devam. Sarıyı tekrardan geçiyoruz. Kırmızıdayız. Lütfen bir lag bug hiçbir şey. Aa girme ya. Kırmızının da o yönleri var. Bazı parkurlarda otomatikman bug oluyor. Bazı parkurlarda hiç bug olmadan dümdüz de geçebiliyorsunuz arkadaşlar. Ya öyle de bu işler öyle. Hadi bakalım. Mavi şöyle hızlı bir şekilde yapalım. Bitti mavi. Sarı. Sarı, sarı sıkıntı ya. Sözüne inat düşmemeli. Evet arkadaşlar. Dediğimiz gibi YouTube'a ayak ayağımıza bastık. Güvenli bir şekilde, sağlam bir şekilde ilerleyeceğiz. Aa, zıplamamalıydı. Arada olur öyle şeyler. Arkadaşlar, aa öldüm. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.